Pilot, biliyorum benimle konuşmak istemiyorsun ama sırrımı sana söylediğim için teşkilat beni yaşatmayacak. Öldürecekler beni.
Geber lan, bana ne?
Ya pilot, neden anlamıyorsun? Bak, buradan çıkmana yardımcı olurum.
Oğlum benim senin yardımına ihtiyacım olduğunu kim söyledi lan? Ben zaten yakın zamanda çıkarım.
Ya beni dinle. Bu adamlar seni de beni de yaşatmazlar diyorum.
Oğlum kim lan bu adamlar? He? Sen neden bu adamlardan bu kadar korkuyorsun?
Yarın çıkacaksın. Bu adrese git. Ben aracıyım sadece. Başka bir şey bilmiyorum.
Kim gönderdi lan seni?
Yarın çıkacaksın. Bu adrese git. Ben aracıyım sadece. Başka bir şey bilmiyorum.
İyi günler.
Ali'ye uğradın sanırım.
Küçük bir tamir işi vardı da.
Mektup yok. Okudu mu acaba?
Buyurun Duygu Hanım, bir şey mi lazımdı?
Yok. Ben Hüdaverdi'ye bakmıştım. Kolay gelsin. Okumamış.
Efendim anne.
Sevda? Anneciğim sen ağlıyor musun?
Hayır ağlamıyorum.
Ne oldu anne?
Anne bana Sevda Hanım dedi ya. Gizli gizli konuşuyor benimle.
Kim?
Ali. Ali. Bana çok kızgın, buz gibi davranıyor. Ya silmiş resmen beni. Dinlemek bile istemiyor.
Anneciğim, anneciğim dinlese ne olacak?
Anne bilmiyordum. Bilmiyordum. Şirket Uygar'ın satın aldığını bilmiyordum.
Mesele Uygar meselesi değil anneciğim. Senin bu adamı hayatından çıkarman lazım. Ya hazır senden böyle kopmuşken, uzaklaşmışken görüşme artık onunla. Nedenini biliyorsun anneciğim ya.
Biliyorum. Biliyorum. Bari beni kötü bilmesin anne. Dayanamıyorum. Babamın laneti yüzünden ayrı kalıyoruz zaten, tamam. Tamam ona da tamam. Ama bari benim için kötü düşünmesin anne ne olur.
Beni de perişan etme anneciğim. Neredesin sen ha? Gelip seni alayım mı ben anne?
Gerek yok. Gerek yok. Sonra konuşuruz ben. Ben ararım seni, tamam mı?
Tamam anne.
<laughs>